Birçok ünlü Türk bilim adamı, çalışmalarının önemli kısmında gökyüzünü ve uzayı incelemiştir. Ali Kuşçu, Takiyüddin Raşid, Uluğ Bey, Kadızade Rumi, Gıyasettin Cemşit, Caca Bey ve daha nice bilim adamı bu sonsuz karanlığın sırlarını çözmek umuduyla çalışmıştır. Bu uğurda eldeki imkanlarla birçok proje geliştirilmiş, gözlem ve deneyler yapılmış, denemeler gerçekleştirilmiştir. Türk bilim tarihinde ilk başarılı füze fırlatılışı ise günümüzden yaklaşık altmış yıl önce genç bir müteşebbisin sayesinde gerçekleşmiştir. Kirkor Divarcı. Kirkor Divarcı'nın çok genç yaşta, henüz lise çağlarında başlayan uzaya ulaşma ideali, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk uzay ve füze programının hayata geçmesini sağlar. Kirkor Divarcı ve bir grup idealist liseli genç, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya arasında izlenen uzay yarışına ortak olmak üzere kolları sıvayarak Bandırma Füze Kulübü'nü kurar. Genç yaşlarına rağmen büyük bir irade göstererek Bandırma Füze Kulübü'ndeki çalışmalarına başlayan Kirkor Divarcı ve arkadaşları ilk yerli ve milli füzenin yapımı için ellerindeki bütün imkanları seferber eder. Kirkor Divarcı'nın bu azim ve inancı birçok gence etkisi altına alır. Bandırma Füze Kulübü'ne katılanların sayısı her geçen gün artar. Türk Silahlı Kuvvetleri de bu yurtsever gençlerin ideallerine gereken desteği verir. Nişanlısıyla birlikte evlenebilmek için biriktirdiği dört yüz Türk lirasını füzenin yapımına harcayan Kirkor Divarcı, gökyüzüne doğru yükselen Marmara biri sevinç gözyaşlarıyla izler. Üzerinde şanlı ay yıldızımızın kazılı olduğu bir metre otuz üç santim uzunluğunda bir buçuk kilogram ağırlığındaki Marmara bir füzesi gökyüzündeki hedefine ulaşır. Projeye destek veren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin temsilcileri, arkadaşları ve nişanlısıyla bu tarihi anı izleyen Kirkor Divarcı, imkan verildiğinde Türk milletinin nedenli büyük işler başaracağını da kanıtlamış olur. Marmara bir füzesi bu deneme fırlatılışında on bin metre yükseldikten sonra yüz elli iki yüz metre uzağa düşer. Bu, Türkiye Cumhuriyeti'nin savunma sanayi alanında elde ettiği en büyük başarılardan biri olarak tarihe geçer. Marmara bir füzesinin başarılı fırlatılışından sonra inanç ve azmi daha da katlanan Kirkor Divarcı ve arkadaşları İstanbul ve Ankara'da Bandırma Füze Kulübü'nün şubelerini açar.
Bu şubelerdeki atölyelerde Marmara iki, Hürriyet bir ve Hürriyet iki füzeleri yapılır. Bütün bu başarılı projelere imza atan Kirkor Divarcı, hayattaki en büyük hayalini gerçekleştirmek üzere çalışmalara başlar. Aktürüs Projesi. Kirkor Divarcı ve Bandırma Füze Kulübü üyelerinin üzerinde çalıştığı Aktürüs isimli projenin amacı uzay yarışına Türkiye Cumhuriyeti'nin de katılmasını sağlamaktı. dört metre uzunluğunda ve beş yüz kilo ağırlığında olması planlanan Aktürüs'ün içine bir fare yerleştirilecek, roket fareyle birlikte atmosfere aşacak ve yüz ellinci kilometrede roket kapsülünün ayrılmasıyla birlikte paraşüt sistemi sayesinde süzülerek tekrar yeryüzüne inecekti. Bu arada roket içerisine yerleştirilecek mikrofilm makinesiyle de farenin bütün hareketleri kontrol edilecekti. Maalesef Aktürüs projesine dair çalışmalar bilinmeyen bir nedenden ötürü evinde çıkan bir yangın neticesinde Kirkor Divarcı'nın hayalleriyle birlikte yanıp kül olur. Türkiye'nin uzay yarışına dahil olmasını istemeyen dış güçlerin bariz bir sabotajı olarak kabul edilen bu yangından sonra Kirkor Divarcı ve arkadaşlarına verilen tüm destekler iptal edilerek bin dokuz yüz altmış üç yılında Bandırma Füze Kulübü'ne kilit vurulur. Olağanüstü başarılarına rağmen böylesi bir hüsrana maruz bırakılan Kirkor Divarcı'nın hayalleri ve umutları ise uzun yıllar boyunca tarihin karanlık arşivlerine kaldırılacaktır. Kirkor Divarcı'nın yarım kalan hayallerini iki bin yirmi bir Türkiye'sinde gerçeğe dönüştüren Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı yerli ve milli uzay projeleri geliştiriyor. O dönemde on kilometre yükselen roketten sonra günümüzde yüz otuz kilometreden fazla yükselen sonda roketi Kirkor Divarcı ve arkadaşlarının idealini uzaya taşıyor. Bugün hibrit yakıtlı uzay motoru çalışmalarını hızla sürdüren Türkiye Cumhuriyeti, uzay vizyonuyla istikbale daha emin adımlarla ve büyük bir kararlılıkla yürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı olarak Kirkor Divarcı ve Bandırma Füze Kulübü üyelerinin aziz hatırasını emanetimiz biliyor, daha büyük ve daha güçlü bir Türkiye hedefine doğru hiç durmadan ilerlemeye devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı. İstiklal ve istikbalimiz için.